Muş ilimiz hem bitkisel hem hayvansal kapasite konusunda iyi bir konumdadır. Burada hem Muş ilimizin meraları, yaylaklarından ve kaba ot konusunda iyi bir yerdedir. 357 bin hektar üzerinde mera ve çayır alanlarımız bulunmakta. Bu yaylalarımızla beraber 400 bin hektarın üzerine çıkmaktadır. Bizim buraya baktığımızda arıcılık konusunda da iyi bir konumdayız. Son verilerimize bakıldığında 208 işletmemiz bu konuda arıcılarımız ilgilenmekte, 65 bin kovanımız bulunmaktadır. Özellikle Haziran aylarında, yani ilkbaharın sonlarına doğru özellikle ara konak olarak arıların konaklanması ve burada hem ilimizdeki iklim şartları hem de mevcut olan floramızdan dolayı arıcılarımız güneyden ve Güneydoğu Anadolu ve diğer illerden tercih edilmekte ve ara konak olarak da kullanılmaktadır. Şu ana kadar 2023 yılında baktığımızda 403 işletme bizi bu konuda gezici arı konaklama hem ara konak hem de yaylalarda arılarını beslemek için ve bal üretimi için bizi tercih etmektedir. Geçmiş yıllara baktığımızda özellikle yıllarca gezginci arıcılar Muş ilini tercih etmektedirler. Bunun da sebebi kaliteli bal elde etmeleridir.
25 yıldır bu arıcılık işiyle uğraşıyorum. <clears throat> Aşağı yukarı buraya 20 yıldır geliyorum. Hem doğasını hem insanlarını sevdik buranın. Severek yaptığımız bir iş. Bazı zorluklar olsa da her işte olduğu gibi aşıyoruz onları. Memnunuz. Özellikle bu seneki bitki örtüsü, verim de inşallah güzel. Severek yapıyoruz. Doğal bal ikram etmeye çalışıyoruz sevdiklerimize, eşimize, dostumuza. Ben hem arı seviyorum, hem arıcıları seviyorum, hem bu işi seviyorum. Birçok insana tavsiye ediyorum, yani imkanı olan, yapabilecek şartlara uygun olan insanlara da tavsiye ediyorum. Hem maddi hem manevi huzur yakalamak için gerçekten güzel bir iş. Muş'tan, Muş Ovası'ndan hem doğasından hem insandan memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada misafirperverliklerine şahit olduk. Allah razı olsun onlardan. 240 kovanla geldim. Tabii ölen oluyor, oğul veriyor, çoğalıyor, eksiliyor. Burada kovan sayısından ziyade verimlilik önemli. Yani arıdaki sıhhat önemli. Çok kovan olur ama arı zayıftır, hastalıklıdır, verim alamazsınız. Az kovan olur, güçlü bir arı olur, daha çok verim alırsınız. Akışına bırakıyoruz. Yani amaç çok kovan çoğaltmak değil, sağlıklı kovanlar üretmek. Nasip olursa Özalp ya da Başkale düşünüyoruz. Önce gidip bir değerlendireceğiz diğer abilerimizle beraber. Bakacağız. Oradaki bitki örtüsüne, şartlara hangisi uygunsa oraya gitmeyi düşünüyoruz. Arıları kışın Hatay'da kışlatıyorum. Yani bizim buraya tercih etme sebebimiz hem buranın iklimi, hem florası, hem bitki örtüsü, çok verim almıştık. Şu anki floradan da çok memnunuz. İnşallah bundan sonraki yıllarda gelmeyi düşünüyoruz Muş'a.
Buradan işte buranın florası güzel diye geldik buraya arı gelişmesi için. İşte buradan sonra da kalkacağız buradan. Van'a geçeceğiz. Biz Hatay'dan bu Muş'a geldik işte. Burada bir ay arımızı geliştirip tekrar Van'a döneceğiz. 30 yıllık arıcılık yapıyoruz.